Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte kardeşimle challenge ikinci serisini yapacağız. Saçımı kestirdim kardeşimle birlikte. Zaten kardeşime challenge yaparken göreceksiniz saçlarımızı. Yani onun saçını. Benimkini gördüğünüz sayılır. Ve hemen
Merhaba.
Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk challenge'ımızı söylüyorum. 5 şınav çek.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5.
5 tane mekik.
Mekik.
Evet, hayır, ha, tamam. Ya bana gel, bana gel, bana gel. Evet, hadi.
Kaç tane yedim?
5.
1, 2,
Evet.
3, 4.
Ne oldu, yoruldun mu? 5. Tamam. <laughs> Şimdi 40, yok 40 diyorum ya. 15 tane şınav çek. 15 tane şınav çek.
Tamam. 1.
6 7 15 7 8 9 9 hayır 9 9.
Ya ne 9 ya?
Ya sayılmıyor. <laughs> Devam et. 9 10 10 10.
11 ya.
İyi tamam hadi 11 10 11 12 13 14.
12
Hayır 14.
15 ben yaptım.
Hayır o sayılmıyor. O sayılmıyor. 14 15. Evet şimdi 10 mekik. Koy ayakları. Vurdu mavi bereliler destan yazar birer birer. Hadi tutuyorum. 1 2 ayakları bükme. Bak bak nasıl kaldırıyor. 3 hadi. 4 5 6 7 8 9 10. Helal olsun. Evet, helal olsun. Şimdi duvarda şınav 10 tane. Evet, hadi başla. Efekt vereyim mi sana? Vereceğim, vereceğim. Don. <laughs> Don. Ya düzgün öyle yok. Hayır 0. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ise duvarda yine 20 şey şınav. Duvarda 20 şınav. <laughs> Geç burada, yine burada. Başla. Başla.
1,
Ya öyle yok. İyi öyle yap. 2, 3, 20 tane.
3, 4,
4, 5, 6. Keltoş oldu benim kardeşim.
7,
7. Bakın keltoş. 8,
9, 10,
9. Düzgün yap. 10, 11, 12, düzgün. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
18 oldu.
5 tane daha, 5 tane daha, 5 tane daha. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tamam.